Bunun altında da alabalık üretim tesisi var diyorsun ha? Vay anasını.
İlk zaten buraya alabalık üretimi kuruluyor. Sonra burası kendi kendini büyüttü yani. Kocaman bölgeye hizmet veren bir müessese haline geldi.
Evet, menümüzde geldi. Menümüzde geldi. Menümüzde alabalık olur. Başka ne olur yani?
Menümüzde hepsi alabalık.
Evet. Şöyle bakalım.
Alabalık.
Oo, alabalığın bu kadar çeşidi olur mu ya?
Alabalık kızartma, alabalık ızgara, alabalık nugget, kavurma, alabalık, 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 hepsi alabalık.
Vay anasını. Bu kadar kebap çeşidi yok. Bu kadar alabalık çeşidi de fazla olmuş ya.
Çeşidi.
Masamız da muhteşem. İşte o söz konusu şelale bu.
Evet.
Vay anasını be.
Şöyle.
Muazzam.
Buyurun.
Fakat ilginç bir durum var. Buradan akan su çok duru. Diğer taraftan gelen su bulanık. Acaba bir hafriyat çalışması mı var orada? Bilemedim. Yağmur da yok. Cennetten bir köşe diyebiliriz, değil mi? Evet, biz şimdi siparişlerimizi verelim. Bilahare görüşürüz.